There's been a whole lot of trying, whole lot of crying, whole lot of telling me I should be dying to be like you. But I don't wanna be like you. There's been a whole lot of trying, whole lot of crying, whole lot of telling me I should be dying to be like you. But I don't wanna be like you.
Seçim sonrası mesaj kutum patladı. Herkes Almanya'ya göç etmek istiyor. Evet, başlıkta yanlış okumadınız. Çünkü normalde bana sürekli zaten mesaj gelir ama bu sefer gelen mesajlar sayı olarak hem çok fazla hem de insanlarda bir panik havası var. Ne olursa olsun bir an önce burayı bırakıp gideyim, artık kaçacak bir yerim kalmadı gibi bir anlayış söz konusu. Beni ilk izleyenler için ben Serkan Beyde, YouTube kanalımda Almanya'daki deneyim ve gözlemlerimi sizlerle paylaşıyorum uzun zamandır. Videomu beğenerek, abone ol butonuna basarak ve zil ikonuna dokunarak bu tür videoları düzenli şekilde takip edebilirsiniz. Baştan belirteyim çünkü algoritma bunu emrediyor. Şimdi niye durum böyle? Birazcık bu konuya değinelim. Geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı seçimleri bununla alakalı bir milat gibiydi. Hani eğer bir şey değişecekse şu anda değişecek, değişmezse tamamıyla umutsuzluk her yeri kaplayacak gibi bir anlayış vardı herkeste. Açık söylemek gerekirse bende bile vardı ama e, bu Türkiye'deki insanlarda çok çok daha fazlaydı. Bunun farkındayım. Şimdi bu değişim de gerçekleşmeyince herkes tabii ki artık bununla alakalı ciddi anlamda bir küskünlük yaşıyor. Özellikle gençler. Çünkü belli değişim talepleri vardı. Zaten ekonomik tablo ortada, düzelen bir şey yok. E, seçim sonrasında eğer istedikleri şeyler olmazsa tamamen ümitleri elden gidecekti. Ha, diğer aday ya da parti de kazanmış olsaydı yine çok bir şey değişmeyecekti bana soracak olursanız ama en azından bir işaretti. Hani artık bir şeyler değişebilir gibi bir anlam söz konusuydu. Ama tam tersi öyle bir şey de olmayınca artık tamamıyla bütün gençlerimiz, bütün insanlarımız küskün durumda benim de gördüğüm kadarıyla. İçinden çıkamadığınız o durum gerçekten insanın böyle her tarafını sarıp sarmalıyor. Gerçekten umutsuzluk son derece hakim çünkü gelen mesajlardaki kaygı da bununla alakalı. Çünkü herkes bir şekilde ülkeyi bırakıp kaçmak derdinde. Tek çare buymuş gibi davranılıyor. Türkiye artık yaşanılmazmış gibi. Bu arada sizleri tabii ki de anlıyorum. Yani bir telefon almaya kalkıyorsun kırk bin lira, kırk beş bin lira gibi fahiş fiyatlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bir bilgisayar almaya çalışsan yani on binin altında bilgisayar yok. on beş bin liranın altında bilgisayar yok en son gördüğüm kadarıyla ya da ne bileyim işte bir öğrenci olarak başını sokacak bir yer aramaya çalışıyorsun. Fiyatlar gerçekten orta seviye bir ailenin bile karşılayamayacağı rakamlarda, özellikle büyük şehirlerde. Buna karşılık bir de yer bulamıyorsunuz, ev bulamıyorsunuz başınızı sokacak. Hani böyle ciddi problemler var. Şimdi konsere gitmek istiyorsun. Konserler zaten ateş pahası. Hadi orada bir içecek alıp içeyim desen çok absürt rakamlarla karşı karşıyasın. Festivale gideyim desen festivaller iptal oluyor. Konserler bir bahaneyle iptal oluyor. Yani gerçekten içinde bulunduğun durum böyle karmaşık ve son derece sizi bunalıma sürükleyecek aşamada. Şimdi bütün bunlar üst üste olurken size de nefes alacak yer kalmıyor. Yani bu konuda gerçekten sizi anlıyorum. Hani bununla alakalı ama şöyle ama böyle değil diyebilecek bir şey yok. Ama yine de kaçmak doğru bir bakış açısı değil. Yani daha doğrusu kaçmak size ideal bir göç hayatı sunmaz. Bu şekilde doğru bir bakış açısı elde edemezsiniz ve aslında bir şeyleri kazanayım, toparlayayım derken belki tam tersine çevirebilirsiniz.
İsterseniz gelin birazcık da yürürken sohbet edelim. Bununla alakalı sizlerle konuşmak istediğim önemli detaylar var. Evet, bir elimde kamera, öbür tarafında da bisiklet var. Birazcık böyle yürüyeceğiz. Size şöyle manzarayı da göstereyim. Burası hobi bahçelerinin olduğu bir bölge. Güzel bir park ve görüyorsunuz kuş sesleri falan var. Bilmiyorum ne kadar yansıyor ama güzel bir ortamdan bahsediyoruz. Şimdi size şundan bahsedeceğim. Çok zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Bazı zorluklardan geçiyor olabilirsiniz. Bu sizi daha da umutsuz hale getiriyordur. Bunların hepsini anlıyorum ama yine de hani ben sizi kaçarak göç etmeyi önermem. Ben altı sene önce Almanya'ya taşındığımda kaçarak göç etmedim. Dolayısıyla burada mutlu bir yaşam kurdum. Bunu açık açık söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir şekilde e, istediğim şartlarda, istediğim standartlarda yaşıyorum. İşte burada yaşarken ekonomik anlamda Türkiye'deki gibi sıkıntılar yaşamıyorum. Türkiye'de de aynı işi yapan, yüksek maaşlı insanlar dahi yine burada daha iyi standart yaşıyorlar. Burası bir gerçek. Çünkü bir kere alım gücü faktörü var. Burada yani bir markete gittiğinizde, eti sütü almaya çalıştığınızda, sebze meyveyi almaya çalıştığınızda öyle iki kere düşünmüyorsunuz. Ya da işte bu ay bir kilo az et alayım gibi bir derdiniz olmuyor. Çünkü bunlar zaten çok öyle büyük olaylar değil. Belki bazı meslekler, bazı kişiler çok yüksek yüksek maaşlar kazanmıyorlar Almanya standardına göre. Bir zenginlik vaat edilmiyor ama yine de eşit alım gücünden ötürü burada yaşamak çok öyle büyük bir problem değil. Yani isterseniz asgari ücretli olarak çalışın ya da isterseniz daha yüksek rakamlarda çalışın. Burada gerçekten geçinmek ya da herhangi bir şeye sahip olmak çok öyle büyük problemler değil. Yani mesela gidiyorsunuz bir telefona mı ihtiyacınız var? iPhone marka ya da herhangi bir marka. Bunu burada alabiliyorsunuz. Burası gerçek. Yani hiç öyle şey yapmayacağım. Ya burada da pahalı, biz zor şartlarda yaşıyoruz falan demeyeceğim. Hani bunları zaten yıllardır anlatıyorum aslında, dört yıldır kanal kurulduğundan beri anlatıyorum. İzleyenler zaten sadık kitle bu konulara ya da benim bu konudaki tavrıma zaten vakıflardır. Ya da işte ne bileyim mesela diyelim ki çalışamadığınız bir problem oldu. Sağlık problemi diyelim ya da iş bulamıyorsunuz kendi alanınızda. Devlet size gerçekten bakıyor. Sosyal yardım var. Kiranızı veriyor, size yardımcı oluyor. Mesela diyelim ki dil kursuna gideceksiniz, çalışamıyorsunuz, paranız da yok. Ama dil öğrenemediğiniz için iş de bulamıyorsunuz. Devlet diyor ki gel ben seni dil kursuna gönderiyorum. Dilini öğrendikten sonra iş aramaya başlayabilirsin. Hani bir sürü imkan var burada. Hani yalan değil. Ama şunu da göz ardı etmeyelim.
Burada bazı zorluklar da var. Hani kaçarak göç etmeyinden kastım bu tabii ki de. Birazcık da kişiye göre değişiyor. Kimisi bir zorlukla karşılıyor, kimisi diğeriyle karşılaşıyor. Ya da işte herkesin ortak karşılaştığı zorluklar var. Birisi daha çok etkileniyor, diğeri daha az etkileniyor vesaire vesaire. Bununla alakalı çok böyle iyi bir videom da var. Hatta kanalımdaki en çok izlenen videolardan biri sanırım. Onu da bulup izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Burada ne gibi zorluklar olacak görürsünüz. Şimdi izlerken insana şey geliyor. Biz işte Türkiye'de Survivor <laughs> hayatı yaşıyoruz. Bu da ne ki falan oluyor ama öyle değil. Şimdi bazı problemleri, bazı sorunları aslında bulunduğun çevre içerisinde değerlendireceksin. Şimdi tabii ki bazı benim anlattığım problemler Türkiye için komik gelebilir ama Almanya'ya geldiğinde komik olmuyor. Çünkü o sorunlarla karşılaşıyorsun ve aşamıyorsun onları. Hani bazıları böyle iki üç sene geçiyor, dört sene geçiyor, aşılmayan problemler var. Hani dolayısıyla bunları göz ardında bırakıp göç etmeye kalkarsan seni gerçekten burada da kolay bir yaşamın beklediğini söylemek doğru olmaz. Tamam, kolay bir alım gücüne sahip olacaksın. O değişmeyecek, o fix olan bir şey. Sosyal yardım, geçim kaygısının az olması vesaire. Ama gelecek kaygısı ya da işte, e, buradaki bir takım problemler hala yerinde durabilir. Bunu da göz ardı etmeyelim derim arkadaşlar. Çünkü daha dikkatli, daha böyle kendini iyi şekilde bilen, kendinden emin, ne yapmak istediğine karar veren bir birey olarak göç ettiğinizde işler daha yolunda gidiyor. Hani o yüzden kendimden sizlere örnek verdim. O yüzden hani burada daha mutlu bir yaşam kurdum dedim. Ee, inşallah sizin için de böyle içinizden geldiği gibi keyifli, güzel bir yaşam söz konusu olur. Umarım buna kavuşursunuz. Böyle bir şeyi kurmak da zor değil. Hani yeter ki hani daha dikkatli adımlar, ne yapmak istediğini bilerek ve bunun için gereklilikler neler, bunu sağlamak gerekiyor. Yoksa hani çok öyle atla deve olan şeyler değil, onu söyleyeyim. Ama tabii dürüst şekilde de bunu her zaman söylüyorum. İyi ki bu ülkede yaşıyorum, iyi ki Avrupa'da yaşıyorum. Bu sayede gerçekten kaygı sayısı daha az durumda. Yani Türkiye'de şimdi ben otuz beş yaşındayım. otuz beş yaşındaki Serkan olsaydım herhalde ne bileyim kaygılarım fazla olurdu. Sürekli stresli olurdum. Bir şekilde mutlu olmazdım. Ben özellikle böyle buraya taşındıktan sonra daha fazla mutlu olduğumu fark ettim. Yani göç etmek isteyenlere tavsiye ederim. Herkesi doğrudan böyle teşvik etmeyeyim. Ama bir üniversite okumak, üniversite okuduktan sonra iş bulmak ya da ne bileyim doğrudan iş bularak gelmek ya da başka bir gerekçeyle gelmek gibi niyetiniz varsa kesinlikle gelin. En azından denersiniz. Biz ilk geldiğimizde eşimle birlikte öyle dedik. Hani gideriz, baktık mutlu olmuyoruz. Bir sene, iki sene sonra geri döneriz. Yani en kötü denemiş oluruz. Hayatımızda da bir yurt dışı deneyimi olmuş olur. Çünkü yurt dışını çok merak ediyorduk. Yani turist olarak falan geliyorduk. Ama hani yaşam olarak burada yaşasaydık nasıl olurdu diye hep düşünüyorduk. Çünkü turist olarak geldiğimizde Çok böyle canlı, güzel görünüyordu. Hani ideal yaşam, huzurlu, sakin, herkes birbirine saygılı, gülümsüyor. Göz göze gelince merhaba diyor herkes. Bu beni çok heyecanlandırmıştı ilk böyle yurt dışına, Avrupa'ya gidip geldiğim zamanlarda. Dolayısıyla dedim yani bunu bir denemekte fayda var. En kötü yani içimde kalmasın, en kötü dedim ki tamam bana göre değilmiş. Gittim denedim, bir sene kaldım. Sonra geri döndüm. Ama yani geldiğimde de mutlu olduğumu fark ettim. Bir şeylerin beklediğimden çok daha iyi gittiğini fark ettim. Ha şu da var. Zorlandığım şeyler de oldu. Hani aşamadığım, daha uzun süre devam eden problemler de oldu. Bunlar halen de olan şeyler. Hani burada da kesinlikle her şeyi çözdüm. Mesela şu bisikleti şöyle koyalım. Yani hayatın sırrını çözdüğüm gibi bir şey söylemiyorum. Yani sadece aslında normal yurt dışında bir hayat nasıl kurulur ve bu konuda atılması gereken önemli adımlar ne, olumlu olumsuz. Sadece kendi içinde bunların muhasebesini yaptım ve bunu da zaten YouTube kanalımda sizlerle dört yıldır paylaşıyorum. Ama gerçekten zor olan şeyler değil. Bakın mesela şöyle çevireyim. Burada bir tane bir kanal var. Ağaçlık bir ortam. Yani burada böyle bir yaşama sahip olmak çok zor değil. Yani adım başı her yerde bir tane göl vardır, bir tane park vardır. Ee, su var, göl, nehir, dere. Yani gidip orada yürürsünüz, insanlar köpeklerini gezdirirler, bisikletleriyle yürürler, geçerler vesaire. Hani çok zor şeyler değil, çok imkansız şeyler değil. Bunlar Türkiye'de lüks, burada değil. Hani bu avantajları var. Bunlar gerçekten güzel şeyler, sizi mutlu edecek şeylerdir eminim ki ama öte yandan da hani karşılaşabileceğiniz problemleri de göz önünde tutarak hareket edin. Ya da nasıl göç etmeliyim sorusu bence önemli bir soru. Kendimden örnek verdim. Siz de buna göre kendi içinize muhasebe yapabilirsiniz belki. Şu soruya da yanıt vermek gerekiyor bence. Şimdi geldiğiniz yer bir kere çok önemli. Almanya'ya geleceksiniz ya da işte Avrupa'daki böyle büyük güçlü ülkelerden birine gideceksiniz. Orada da muhtemelen çok sayıda Türk'le karşılaşacaksınız. Kamerayı bir yandan size çevireyim. Şimdi şöyle, geçtiğimiz günlerde bir tane video paylaşmıştım Instagram'da. Almanya'daki, Avrupa'daki Türkler seçim sonuçlarını kutluyorlar sokakta. Bunu pazar akşamı yapmışlardı. Pazar akşamı normalde, yani pazar günü Almanların, Avrupalıların dinlenme günü. Yani daha sakindirler. Çok böyle dışarıda zaman geçirmezler ya da geçirseler dahi daha gürültüsüz bir şekilde dışarıda zaman geçiriyorlar. Yani normalde hafta içlerinde çok öyle gürültücü insanlar değillerdir ama pazar günü ekstra bir bu konuda daha hassaslardır. Birazcık dinsel olarak düşünebilirsiniz, işte pazar günü kiliseye gitme günü gibi olduğu için birazcık da artık kültür hale gelmiş. Hani aslında Almanlar bizdeki kadar çok kiliseye gitmiyorlar. Oransal olarak bakarsak hani bizde camiye gitme oranı çok daha yüksek, öyle söyleyeyim. Ama genel olarak pazar gününü böyle bir kültür haline getirmişler. Şimdi böyle bir günde seçim kutlaması yaptılar bizimkiler.
Meydanlarda gerçekten böyle halaylar, türküler, son ses, bir sürü insan böyle arabalarıyla, Mercedesleriyle, B M W'leriyle son model araçlarını oraya getirip sanki bir araba geçit gösterisi yapıyorlar gibi oraya dizildiler. Bütün herkes böyle kornalar, alkışlar, halaylar, işte sloganlar. Sonra drone uçurdular. Böyle bir sürü şey. Ondan sonra baktım böyle bütün Avrupalılar böyle bunlara bakıyor. Hani ne yapıyor bunlar acaba falan diye işte. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Buraya geldiğin zaman hani belki Türkiye'den kaçtığınız, Türkiye'de artık yeter dediğiniz kitleyi burada da görebilirsiniz. Hani onu da göz önünde tutun. Tamam, burada yaşamak güzel vesaire ama hani böyle tarafları da var yani. Çünkü Avrupa böyle bir yer. Özellikle Almanya'dan bahsedelim. Sadece Almanya'da olan Türk sayısı diğer dünyanın geri kalanında olan Türk sayısının yarısı kadar. Öyle düşünün. Yani burada gerçekten çok sayıda Türk var. Bunu şey için söylemiyorum yani. İşte Türkler var gelmeyin gibi. Biz de Türk'üz hani yani sonuçta siz de aynı şekilde Türkiye'den geliyorsunuz, Meksika'dan değil. Ama yani belki bu da istediğiniz bir şey olmayabilir. Ya da burada da benzer problemler yaşayabilirsiniz. Hani sadece böyle aklınızda bulunsun diye bunu belirtmek isterim. Ya da işte ne bileyim burada bir düğün oluyor mesela. Şehrin meydanını kapatıyorlar. Tam böyle arabaları park ediyorlar. Diğer araçlar ya da bir ambulans rahat geçemeyecek şekilde ve sokakta halay çekmeye başlıyorlar. Ben buna birkaç kez şahit oldum açıkçası. Yani gerçekten arabaları böyle getiriyorlar oraya, son model arabaları ve araçtan çıkıp dans etmeye, halay çekmeye başlıyorlar. Türkiye'den kaçıyorum dediğin kitle belki burada fazlaca da olabilir. Ha tabii ki onlarla görüşmek, onlarla bir şey yapmak zorunda değilsin. O da onların kendi yaşam tarzı ama günün sonunda böyle bir kitle de var. Bunu da göz önünde tutmanızda fayda var diye düşünüyorum. Çünkü göç etmeye çalıştığınızda birçok parametreyi hesaplamak zorundasınız. Evet, işte rahat alım gücü, eşit, adil, demokrat bir ülke olması iyi bir şey. Kimsenin herhangi konuda politik fikrini gizleyemediği ya da bundan ötürü yargılanmadığı, daha refah seviyesinin yüksek olduğu bir ülke gerçekten önemli. Ama diğer parametreleri hesaplamak bence ayrıntıları kaçırmamak için sizlere fayda sağlayacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi kanalımda düzenli şekilde Almanya'daki deneyim ve gözlemlerimi sizlerle paylaşıyorum. Abone ol butonuna ve zil ikonuna dokunarak bu tür videoları görebilirsiniz. Ve Instagram'dan da takip ederseniz oradan da paylaşımlar yapıyorum. Umudu elden bırakmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.